Minecraft Oteli'nden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Kemik Gaming'den. Arkadaşlar bugün yanımda Efe Gaming, yani yanımda Efe var. Efe'ye sözü bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Hüseyin'e bir video çıkartmam.
Map, harita işte, haritaları yapacağız.
Harita. Ne nasıl yapılır?
Minecraft harita nasıl indirilir? Arkadaşlar ilk olarak böyle benim dediğim gibi harita, Minecraft haritaları yazıyoruz. Ve enterladıktan sonra Minecraft haritaları manager nokta com Minecraft modları ona tıklıyoruz. Arkadaşlar hemen buradan seçiyoruz. Ben Kule Savaşları haritasını seçiyorum. Arkadaşlar ondan sonra resimleri de altına indirip burada Kale Savaşları haritasını indir var. Şimdi arkadaşlar bunu kapatabiliriz. Bize böyle beş saniyelik bir yer veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu iki, bir, sıfır. Arkadaşlar burada reklamı geç diyoruz. Şimdi bize burada gördüğünüz gibi bir reklam daha çıktı. Bunu kapatıyoruz. Arkadaşlar burada bize Kule Savaşları manager nokta com download'a tıklıyoruz, burada yeşil yer. Arkadaşlar hızlı iniyordur. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyoruz. Extract to masaüstü tamam diyoruz. Ve arkadaşlar iniyor. Gördüğünüz üzere artık burasını kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar e, reklamlar çok. Arkadaşlar bunu yapmak için ilk olarak böyle yani arama yerinize gelerek çalıştırı buluyoruz. Çalıştıra giriyoruz ve aynı AppData şekilde ben de kayıtlanmış oraya tıklıyoruz. Böyle AppData yazıyorsunuz. Videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar burada savaşı göreceksiniz. Bakın burada arkadaşlar açtığımız dünyalar var. Bu, bu kule savaşınızda yani indirdiğiniz map'i e, ilk olarak e, böyle Roaming Minecraft'tan Saves'i Saves'in içine atıyorsunuz arkadaşlar. Taşıma yeri Saves olacak. Dünyaya sakın atmayın. Arkadaşlar böyle bir yer gelecek. Attıktan sonra arkadaşlar hemen e, Minecraft T Max'ine giriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen giriyor. Şimdi yani fark etmiyor. Belediye kim olsun arkadaşlar. Ee, şimdi giriyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada tek oyuncu diyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere kule savaşı geldi. İsterseniz bir tıklayalım. Yapmadığımız bir kanıt. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yani gerçek oldu. Mavi takım, yeşil takım, kırmızı takım ve sarı takım olmak üzere burada buradaki düğmenin birisine basarak oyununuzu oynayabilirsiniz. Lan bende niye böyle bir şey oldu? Birazcık bekleyeceğiz herhalde. Burada size bir şey açılacak ya da ne bileyim. Arkadaşlar siz böyle birisine falan basacaksınız. Burada düğme var. Lan. Esas yani kırmızı takıma verdik. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar belki bir iki birazdan olur. Arkadaşlar olacaktır. Bundan yüzde yüz eminim. Evet arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım sevmişsinizdir. Minecraft Oteli ve Kemik Gaming abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Efe'den.